Almanca Reich kelimesi zenginlik ve devlet gibi anlamlara gelmektedir. Fakat tarihte Almanların kurduğu imparatorluklara Reich adı verilir. üç adet Reich vardır. İlki dokuz yüz altmış iki yılında kurulan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'dur. bin sekiz yüz altıda Napolyon Bonaparte'ın fethiyle yıkılarak Orta Çağ'dan kalma beş yüzden fazla siyasi yapı Fransız güdümü altında Ren Konfederasyonu olarak toplandı. İşgalci güçlerin altında kalarak ezilmenin verdiği hırs ve o dönemlerde patlayan milliyetçi düşünceler Almanları ikinci Reich'ı kurmaya yöneltti. Otto von Bismarck'ın liderliğinde birinci Wilhelm'in taş giymesiyle Alman İmparatorluğu bin sekiz yüz yetmiş bir yılında resmen kuruldu. Almanlar savaş sanayisinde büyük yatırımlar yapmış, dönemin en güçlü devletlerinden olmuştu. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ve Avusturya Macaristan ile müttefik oldu. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden Almanlar Versay Antlaşması'nı imzaladılar. Almanya ordusu İtilaf Devletleri tarafından mahvedilmiş, Almanya topraklarının çoğu kaybedilmişti. Alman halkı çok büyük bir sefalet yaşarken Avusturya doğumlu Alman milliyetçisi bir adam her şeyi düzeltebileceğini söyleyerek başa geçti. Alman halkı sefaletten ve enflasyondan kurtuluyor, zengin bir hayat sürmeye başlıyordu. İşte üçüncü Reich. Alman toprakları hiç olmadığı kadar genişliyordu. Fakat bin dokuz yüz kırk beş yılında durum değişti. Müttefik devletler Almanya'ya girdi ve bu Reich da Doğu ve Batı Almanya olmak üzere ikiye bölündü. Ancak kırk beş yıl sonra birleşti ve günümüzdeki Almanya haline geldi. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olarak videoma destek olabilirsiniz.